Her şey yapılabilir bir beyaz kağıtla. Uçak örneğin, uçurtma mesela. Ya da şairin de dediği gibi bir ayağı diğerinden kısa olan masanın altına konulur. Ama başka şeyler de yapılır. Bir bebeğin doğum ilanı da basılabilir. Bir ülkenin savaş ilanı da basılabilir. Bir üniversiteden mezun olup bembeyaz kağıdınla uçuşurken havada o beyaz kağıtla bir iş bulamayabilirsin mesela. Aile babası olarak maaş bordronu alıp o beyaz kağıdı sallaya sallaya gelirsin eve. Ama aile olarak geçinemezsin o bordroyla. Vergi dairesinde hayallerini çürütürsün belki de imzaladığın kağıtlarla, edindiğin borçlarla. Bir bankaya gidersin. Bir kredi sözleşmesi imzalamak zorunda kalırsın. İmzalarsın, beyaz kağıtlar havada uçuşur. Ama bir bakmışsın ki o imzaladığın kağıtlar bundan sonra yazar senin hayatını. Kim bilir? Hep böyle şeyler olmak zorunda değil bu arada. Beyaz kağıtlara güzel şeyler de yapılabilir. Aşk mektubu yazılır mesela. Ya da bir özür mesajı. Aşk mektubunu yazarken o beyaz kağıtların arasında bir anda cesaret bulamayabilirsin. Sözlerin havada kalabilir. Dilediğin özrün ne kadar geç dilediğini farkında olmadan o özrün ne kadar geciktiğini fark edersin. Ya her şey yapılabilir bir beyaz kağıtla. Siz ne yapmak istersiniz mesela bir beyaz kağıtla? Umut mu olacak, sevgi mi olacak? Hayallerinize ne kadar yakınsınız mesela? Beyaz kağıdınız olsa eğer, nereye uçak yapar da yollardınız?